Herkese merhaba arkadaşlar, Oyun Game kanalına hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün Clash of Clans oynuyoruz ve bugünkü bölümde çok ilginç şeyler deneyeceğimize inanıyorum. Size ordu kampımı göstereyim. Gördüğünüz gibi ordu kampımda 14 şifacı ve bir duvar kırıcı var. Az çok ne yapmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Tahmin ettiğiniz gibi duvar kırıcı yürüyüşü deneyeceğiz. Ve bunun ardından sonra şifacının balonu atıp atmadığını göreceğiz arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir tane daha itelim. Gördüğünüz gibi ilk duvar kırıcımı full şifacılarla deneyeceğim. İkinci duvar kırıcımı ise hem şifacı hem şifa büyüsü ve hem öfke büyüsüyle deneyeceğim ve şifacının duvar kırıcının patladıktan sonra yaşayıp yaşamadığına bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar duvar kırıcı büyük köylerde hiçbir iş görmeyeceği için, hava savunmalı köylerde de şifacıların duvar kırıcılara etki etmeyeceğini düşündüğüm için öncelikle Goblin köylerinden en eziği olan ödeşmeye saldırmayı düşünüyorum. Bu köyde başarılı olursa daha büyük köylere saldıracağım. Geride bir şifacı bırakalım ki balonu atıp atmadığını görmek için kullanabilelim arkadaşlar. Şifacının balonu atıp atmadığını da test edeceğimiz için bir şifacı geride bırakacağım. Gördüğünüz gibi 13 şifacıyı saldım ve duvar kırıcımı salıyorum. Bakalım. Olamaz. Görüyorsunuz duvar kırıcı patladıktan sonra bir daha yaşamadı. Sıra şifa büyüsü ve öfke büyüsünü salmakta. Bakalım şimdi ne yapacak? Gene aynısı oldu. Gördüğünüz gibi öfke ve şifa büyüsü salsak da duvar kırıcıya hiçbir etki yapmadı. Artık duvar kırıcıya bir diyeceğim yok. Savaşı bitiriyorum. Sıra ikinci denememizde ve bu kez balon üreteceğiz. Gördüğünüz gibi ordu kampımızda bir balon ve bir şifacı var. Tekrar Goblin köyü ödeşme bölümüne geliyorum.
Arkadaşlar bunları ben de ilk kez bu videoda denedim. Yani olup olmayacağını ben de bilmiyorum. Tahminimce ben şifacının balona atacağını düşünüyorum. Bilmiyorum, atamayabilir çünkü hava birimlerini sanki atmıyordu diye hatırlıyorum. Öncelikle şifacıyı salıyorum. Salıyorum şifacıyı. Ardından balonu salıyorum. Olamaz. Gördüğünüz gibi şifacı balonu atmıyormuş. Bari köyü alsın. Zaten iki atışta alır diye düşünüyorum. 1 2. Sıra binasına ya. Köy binasında halletsin ve savaşı bitirelim. Üzgünüm arkadaşlar. Ben de dediğim gibi ilk kez bu videoda gördüm ve duvar kırıcı yürüyüşü de şifacı balonu atar mı denemesi de başarısız oldu. Ve bugünlük bu videonun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Esen kalın.